13 yaşındayım. Bilmem neresi, bir köy.
Kaçağa çıkıyoruz. Beni katırların
Yanında yatırıyorlar.
Katırların sıcağı güzel ama katır işte.
Gecenin yarısı bir işemeye başlar. Öğüre öğüre uyanırsın. Ardından mutfakta yatmaya başladım. Yemekleri ben yapıyorum ama yemek yemem yasak. Boşları atıyorlar önüme. Ben yıkıyorum. Ama önce diplerini sıyıracaksın. Çünkü başka yemek yok.
Vartolu! Kalk lan kalk!
Abdullah Baba var başlarında. Yaklaşık 20 kişiyiz. Oğulları, yeğenleri, torunları, bir de ben. Sokak köpeği.
Kaçağa çıkıyoruz. Mayınların yeriyle oynadılarsa ben patlayacağım, katır patlayacak, diğerleri geri kaçacak. Katırlar mayının kokusunu biliyor. Ben de mayının kokusunu biliyorum. İkimiz de hayvanız ya. Bir gece yerde yatmaktan hasta olmuşum. Bilmiyorum ki katır da hasta. İkimiz de koku almıyoruz. Katır bastı mı mayına?
Havaya uçtuk. Beni alıp eve getirmişler. Neden biliyor musun? Uyanırsam jandarmaya konuşmayayım diye. Ölürse burada ölsün demişler. 13 yaşındayım be. Ölmek için çok erken. Ama ölmüşüm. Ertesi gün dışarıya çıkarmışlar cesedimi gömmek için. Sonra bir an bir bakmışlar. Nefes alıyorum.
Katırlara bakmaya gelen baytar var.
O bakmış bana. Kaburgalarım kırılmış. Sağ gözüm yerinden çıktı çıkacak. Sarmış kaburgalarımı. Sonra sağ olsun.
Katırlara
Yapılan bir iğne var. Birazcık ondan yapmış. Demiş ki, ölürse şaşırmam.
Ölürse şaşırmam. Ölmemişim. Neden biliyor musun? Çünkü annemin hayali koştu yardımıma. Saçlarımı okşadı. Saçlarımı okşadığı an derin bir nefes aldım. Oğlum dedi. Dayan. Dayan yavrum. Bugünler de geçecek, dayan. Ölmedim. Çünkü annem geldi yardımıma. Sen değil. Sen yoktun. Sonra iyileştim. Abdullah yanına çağırdı. Dedim Abdullah baba, uğraşma benimle. Ben öldüm. Ben bittim. Ama yok. Dedi bundan önce neysen, bundan sonra da osun. Yoksa tabakların kenarını bile sıyıramazsın.
Katırlarla.
Saman yersin. Ki saman yemişliğim de var ha. İdris Bey'imiz aklınızda olsun. Bir gün lazım olursa samanı çiğnemeden yutmayın sakın. Samanı önce iyice bir çiğneyeceksin. Hamur olunca ondan sonra yutacaksın. Aksi takdirde kusturur. Salih'im o güne kadar. Dedemin adı da Salih'ti. İzin vermedi Salih adını kullanmama. Piçim ya ben. Sen de bundan sonra Sadettin ol. Vartolu Sadettin. Dedem öldü. Yine sen kimsin diye sorun olunca Salih'im ben diyorum. Salih. Lan dedim oğlum Salih. Bıkmadın mı Salih olmaktan? Kaç defa öldün? Hayvan gibi yaşıyorsun. Bari hayvan gibi ölme. Zannediyorsun ki baban seni sorduğunda Salih nerede diye, aha diyecekler bak şurada Salih, senin oğlun. Dedim kendine gel artık. Babanın seni sorduğu falan yok. Babanın seni umursadığı falan yok. İyisi mi sen? Dedenin sözünü dinle. Sadettin ol. Vartolu Sadettin. Canını yakanlardan, canına okuyanlardan, canını çıkaranlardan intikamını al. Salih öldü, Salih'in intikamını al dedim.
Aldın işte.
Aldım. Ama 17 yaşıma kadar sabrettim. Beyazıt'ın karşısı Bazargan. Kaçağı oradan getiriyoruz. O zamanlar toz çerez. Abdullah getireni sevmez. O yüzden gizlice koynuma soktum bir paket. Orada herkes de var. Kalktım İstanbul'a geldim. 10 katı fiyatına sattım. Sonra devam ettim yapmaya. Alıyorum, saklıyorum, satıyorum, biriktiriyorum, satıyorum, biriktiriyorum. Sonra biriktirdiğim parayla geçtim Bazargan'a, bir keleş aldım. İntikam almak ne güzel bir şeymiş. İşte o günden sonra benim canımı yakan, canımı acıtan, canıma okuyan kim varsa intikamımı aldım ben.
Bir tek ben kaldım öyle mi?
Sen büyük lokmaydın. Çukurun kralı İdris Koçovalı. Sen beni arayıp bulmadın ama ben seni buldum. Bak yaşıyorum. Seni tahtından indirdim. Şimdi sen yerdesin, ben o tahttayım diyecektim sana. Çünkü sen beni çukurdan gönderdin. Ben çocukken hep ağlardım. Babam beni niye sevmiyor? Babam beni niye istemiyor? Ben babama ne yaptım diye. Söylesene. Söylesene ben sana ne yaptım baba? Ne istedin benden?
Ben seni bilmiyordum ki.
Bırakın bu numaraları İdris Bey. Atın her şeyi Vartolu Saadettin'in üzerine. Kenara çekilin. Ben bu numaraları yemem. Benim adım... Benim...
Sen beni bilmiyor muydun?